AXA Türkiye olarak AXA Climate'la birlikte mi çalışıyorsunuz yoksa sizin Türkiye'ye özel, Türkiye'de bu konuda iklim değişikliğiyle ilgili farklı çalışmalarınız var mı?
Evet, global grubun bir parçası olarak AXA Türkiye hem grubun imkanlarından, sağladığı desteklerden ve stratejilerinden faydalanıyor ve esinleniyor. Hem de kendi yerel ihtiyaçlarımızı ve stratejilerimizi bunların üzerine inşa ediyoruz. Yerel ihtiyaçları da dikkate alarak. Dolayısıyla grubun temel bir kurumsal sorumluluk ve iklim stratejisi var. Bizim de buradaki eylemlerimiz, planlarımız hep bu strateji üzerine kurulu. Bunlar sadece iklimle alakalı değil sorumluluk stratejimiz. Hem çevre, hem ekonomi, hem de sosyal boyutuyla konuyu bir bütün olarak ele alıyoruz. Ve hem ürünlerimizi tasarlarken, hem yatırımlarımızı planlarken, hem de şirketimizin eylemlerini, şirketimizin faaliyetlerini düzenlerken, kararlarımızı alırken bu stratejinin verdiği yöne doğru hareket etmeye çalışıyoruz.
Antoine,